Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. sekiz Şubat günü La Liga yirmi üçüncü hafta mücadelesinde Rayo Vallecano Malaga'yı ağırlayacak evinde. Ee, Rayo on dokuzuncu sırada on yedi puanıyla, Malaga ise on üçüncü sırada yirmi dört puanı var. Ee, bu mücadele açıkçası Malaga bence deplasmana galibiyet için gitmeyecek. Yani deplasmanda da zaten sekiz puan toplayabilmiş bir Malaga var. Bu sene hiçbir zaman beklentileri de karşılayamadı. Geçtiğimiz seneki performansına hiç yaklaşamadı. Hani kadrosundaki kayıplar vesaire. Her hafta zaten bunlardan bahsediyoruz. Ee, yani bu maç o yüzden bence e, bahis anlamında zor bir maç. Yani iki takımın da yine galibiyete yakın olduğu bir maç. Haftanın yine zorlu maçlarından biri. Bence hani Malaga'da galip gelme, gelse bile bu maçta sürpriz olmayacaktır. Sürpriz bir sonuç değil bence. Ee, o yüzden yine taraf bahsi yerine bence gol bahsine yönelmek mantıklı olacaktır. Ee, dediğim gibi iki takım da e, puanı isteyeceği için iki tek golü yiyen taraf saldıracaktır ve o nedenle baktığımız zaman Rayo da yani elli bir gol yemiş bir takım. Yani ben Malaga'nın kesinlikle golü bulacağına inanıyorum. O nedenle bence karşılıklı gol var bahsi bu maçta denenebilir.